Doğru. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler video çekiyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizler video çekiyoruz.
Bu ne oğlum?
Küçücük kamera.
Küçük kamera, büyük kamera fark etmez yaprağım.
Bu sefer.
Bak bu iyi, bak bu boyut iyi. Küçültüyor, küçültünce ne oluyor?
Bedran'ı aldım yanıma.
Enes Batur beni alıyor. Enes Batur kim acaba? Ücretsiz şeyi alalım. En son Mert'le oynamıştım biliyorsunuz.
Mert.
Sen Mert tanımazsın. Yoksa ben mi tek bir başıma hep bir problem. Geri gel, geri gel, yeniden. Arkadaşlar şimdi bir şey yapacağım. Yoksa ben mi tek... Şöyle kocaman yeter abi. Beni görün de yeter.
Beni de herkes görsün be.
Çok da büyük yapmaya gerek yok bak. Ha bu iyi bak.
Ben oynuyorum. <laughs> Tam ortada.
<laughs>
Ben girdim mi bekle.
Ya bir dur Kerem. Kamera ayarını ayarlıyorum. Yoksa ben bir tek bir başıma hep bir problem.
3, 2, 1 ve 0.
Senin daha girmedi mi? Gel şöyle fotoğraf çekinelim ya. Daha ekran görüntüsü alacağız abi ya.
Oynuyor lan. Oho, iş çok var.
Koyacağız. Abi YouTuber'lık böyle şey. Lan oğlum bak senin. Aa o biz... Mal mısın Kerem? Neden üçlü hesaplaşma yaptın?
Hı? Öyle.
Ağzına sıçarım seni. Lan bu yakından vuruyordu değil mi ya?
Evet.
Unuttum. Bu.
Ana, ne yaptım ben?
Yoksa ben mi tek bir başıma hep bir problem.
Ana.
Geri gel, yeni gel, yeniden, yeniden ama yine de.
Böyle kötü oldu şimdi.
Arkadaşlar az önce ölmüştüm, şimdi doğdum. Oğlum dur be, ayarlayamadım şu. Tamam bak bu boyut iyi, bak bu boyut iyi. Eskisi biraz küçüktü falan. Ananı... Kerem mal mısın? Abi oynamayı bilmiyorsun ki ama.
Evet.
Ha neyse en azından ikinci olalım mı? İkinci iyidir. En azından kupa kaybetmiyorum. Arkadaşlar bir buradan görün bir oradan görün. Bakın ben de video çekiyorum burada. Biz de para...
Ne yapalım? Gittin abi ya.
Kaç dakika oldu? Hem de iki. Oo, bak gözüne bas. Sol gözüne bassın arkadaşlar. Bir bok vermedi. Ben destansıdan bunu çıkarttım.
Oh, destans çıktı bana da.
Her bok çıkabilir ama çık. Şu profili değiştirelim. En aşağı gel. Oğlum baksana benim çok güzel rozetlerim. Çok güzel rozetlerim varmış benim, ben bilmiyorum.
Gözümü kapatarak yap.
6 güzel. 6. 6. Hatırladın mı?
Leon çıktı. Leon çıktı.
Ya sallama amına.
<laughs> E bak. Var mı mezun? Çok.
Arkadaşlar ben videoyu durdurdum. Yani istediğim gibi hareketler yapabilirim.
Dinozor Leon.
Maça başladığımız an başlatacağım.
Sen şimdi bana bak.
Başladık bebeğim. Ya şu kamerayı düz tamam.
Başladım.
Bu yeter.
Tamam <laughs> güzel. Lay lay lay. Küçücük kamera işte ya.
Ya neden internet?
Ha geliyor. İbne ibne. Pi pi pi.
Ne oldu ibne? Ağzına sıçarım.
Orasına gidelim. Ben onları öldürereklere.
Bunlar bizim ananı ben gözükmüyorum.
Oyun kasıyor.
Bak ben bilerek böyle oynuyordum.
Oyun kasıyor. Ya. Oyun kasmasa öyle olur. İki tane kamera beni çekiyor tabii. Lan ne ara dördüncü olduk ya?
Anasının amı ya. 3 kupa kaybetmiş. Yoksa ben mi tek mi başıma hep bir problem.
Sen.
Wow, zengin hesap.
Öf.
Lan dur dur dur, e-posta e-posta.
E-posta? Ne alaka?
E-posta gözüküyor yani.
Benim e-postamı gösterebilirim.
Arkadaşlar e-postamı söylüyorum. Bedirhan 3169 <laughs> 30 dur. Bekleyin baştan. Bedirhan 3169 56 76.
Benim e-postam da burada.
Şifreyi söylüyorum. 1905 1905 31 56. Oğlum e-postamı bile ay dur. Bedirhan Beyazıt. Bekleyin. Baştan söylüyorum. Bedirhan B büyük, diğer harfler küçük. Beyazıt B büyük, diğer harfler küçük. 31. Şifrede 31 69 76. Selamlar. E-postayla şaka yapıyorum.
Ben hangi karakteri seçiyorum biliyor musun?
Anasını mı? Kanka Kerem de çıksın da var. Yoksa ben mi tek mi başıma hep bir problem. Geri gel yeniden yeniden. Dön yeniden ama yine de sağ solum yokuş ama yok. Hadi yaprak. Anneni kostümü seçmeyi unuttum. Etraf. Ben de onun ne iş yaradığını bilmiyordum.
Sen
Onu ben basıyordu. Ekranı direkt kameraya çeviriyor zannediyordum o şeyi. Şu var ya.
süper gücü mü?
Büyütme şeyini büyütme.
O ne lan?
Heh, alayım şunu.
Öyle güzel yapın da bari.
Hadi git git git.
Yoksa ben bir tek bir başıma hep bir problem.
Pokoloko. Açtım.
Ay, ay Kerem 3 kişi olduk.
Nasıl oldu lan? <laughs> Hatta 4 kişi olduk.
<laughs> Tamam mesela yar. Lan dur ben gözükmüyorum.
Bak bir 10 sen kişi o biz o konuşamıyorum ki.
Konuşmayı bilmiyorsun çünkü yaprak.
Niye baklavan yok biliyor musun?
Çünkü baklava yemiyor.
Doğru.
Ananı Kerem ölürsen ananı benim seni.
Öldüm ki.
Ben amına.
<laughs>
Hadi şerefsiz.
Ben mesela evli kaldığım kişiyle 5 yıl ara verirseler ben bir daha onu istemem.
Ananı bacını ebeni dedeni orospu.
Çünkü o 5 yıl içinde o da
Kırmızı beyaz akırkın. Şaka lan, ben Beşiktaşlıyım.
Geliyorum.
Amına ke çocuk seni amına ke.
4 saniye. Dayan. Dayan baby. <laughs> Dayan.
Anne! Anne süt nerede?
Geliyor azıcık soğusun diye bıraktım.
Anne.
<laughs> Şaka. Şaka ben.
Aa!
<laughs>
Yani Mehmet abimin çektiği çile var ya. Sen
Keşke kamerayı silmeseydim.
o kadar yıl evli kaldın,
Farklı bir kamera şeyi vardı bende. Yoksa ben mi tek bir başıma hep bir problem. Geri gel.
görmeden
Evet arkadaşlar daha yeter ya. 8 dakika oldu.
karı al yani.
Benimki 8 dakika. Ben bir tur atacağım sonra çıkacağım.
Neden?
Kaydı dur kaydı. Kaydı dur. Annem geliyor. Kaydı dur.
Diyorum hiç görüşmüyor. Ne doğru hiç
Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye.
Dayım diye.